Gel sen de. Çıkmaya çalışsana. Ayakkabıları kayıyor.
Bir şey olmaz.
Anne gel sen de.
Ben oradan olmam ki. Müberra çık abi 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 çık çık çık. Eyvah eyvah eyvah.
Arkadaşlar şimdi size bakın, buradan gelip çıkacağız.
Nereden çıkacaksın?
Oradan.
Müberra. Müberra oradan kayarlar, sana vururlar annem. Gel. Gel gel gel. Gel. Aa, birisi daha geldi. Hop stop.
Ya Berra'ya kayacağım.
Kürşat. Kadircan. Bakın şimdi arkadaşlar, Müberra oradan üste çıkıyor. Bakın Kadircan ta orada. Kürşat geri çık Kadir. Kürşat. Kürşat. Eyvah. Kürşat. Müberra. Arkadaşlar resmen bir kaos var. Eyvah. <laughs> Kürşat. O taraflara da geçin. Kadircan. Müberra, Müberra çabuk kaç. Kürşat. O ne biçim kaymak Kürşat? Eyvah eyvah. Ee, Kadircan ters mi kaydı? Oğlum yapma, boynuna bir şey olur, Allah korusun. <laughs> Boynuna bir şey olur, boynuna. He Kadircan. Karnın mı? Ee. Ha, Müberra bekle annem.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Kadircan tersten çıkmak yok.
Arkadaşlar.
Ha?
Bakın şimdi.
Ha, o iyi bir şey değil.
Bakın şimdi abim aramdan gelip gitti. Anne bir gel.
Nasıl andan gelip nereden öğrendin?
İnşallah vurmaz bana.
<laughs>
Gelin. Geliyor.
Gelemedi. Gelmekte olan. <laughs> Yavaş yavaş. Kürşat. <laughs> Müberra çok mu sevdin parkı? Bak annem çık. Çık. Yavaş yavaş aşkım. Yavaş yavaş. Uy. Çık annem çık. Ha? Sen de çık. Ama dikkat et bak düşersin ha. Müberra. Kürşat başka nesi var buranın? Bir tek kaydırağı mı var?
He? He?
Ona
Ulan bir dur dur.
<laughs> Mi var buranın?
Ay, hayır, salıncağı da var, spor yeri de var.
Nerede? Hani spor yeri?
Ya aha.
Koşalım. Bize spor göster.
Ya gel gel.
Gel.
Öbür kaydırağa geçti.
Hangi öbürüne?
Ben çağırırım seni o taraf.
Kadircan.
Burada.
Bakın şimdi öteki kaydırağa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şurada da bir tane var. Evet. Ee, Kürşat. Bu kırık ama. Bu kırık kırık. Eyvah. Hop. Hep sildiniz, temizlediniz onları. Kürşat. Kürşat. Kürşat Bey. Spor yerine geçebilir miyiz? Kürşat neredesin? Aa Kürşat bu yıkılacak gibi Kürşat. Bakın arkadaşlar burası kırık.
Hadi spor yerine. Haydi.
Gel. Neredeyiz? Yavaş. Yavaş. Annem düşersin yavaş. Yavaş yavaş, çok yavaş. Müberra hemen bir arkadaş buldu kendine. Geliyorum. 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 Kürşat. Kürşat şınav çek. Kürşat şınav çek.
Bismillah.
Hı hı. Kadir o kilolan kendini tutamaz ki. <laughs>
Az gel beraber çıkalım şöyle yeri yok.
Hadi Kürşat, hiç düşürme. Devam. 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 Hadi Kürşat. Hadi Kürşat. Hayır, kimse geçemedi. Hadi Kadir. Hadi Kadir. Hayır. O da geçemedi. Yok. <laughs> Hadi Kürşat. Hadi. Hadi be, bir, bir cesaret, bir gayret, bir cesaret. Bir. Fazla sallanma. <laughs> Yok. Olmadı. Bir. Hadi Kadir. Bir. Ay yok yok. Bunlarda hiç cesaret yok. Haydi. Bir. Hadi Kürşat bir daha. İki. Hadi Kürşat sallanma. Sallanırsan kolların ağrır. Hadi. Hadi sakın. Ee, kimse üç. Hayır hayır Kadircan Müberra'ya göre değil annem, düşer. Düşer. Hani? Hadi Kürşat.
Biriniz yapamadınız. Hayır Kürşat, çok hilelik yapma. Aha, yavaş çocuklara vurursun. Yavaş, yavaş.
Çok iyi sallanacağım.
Hayır.
Anne gidiyor.
Ama o yaptığın güzel bir gösteriş değil. Burada küçük çocuklar var Kadir. Aha, Müberra yere düştü. <laughs> Kadircan, yasak böyle binmek Kadircan. Ama baban görürse kızar yani. Yasak, öyle binmek yasak. Buralar çocuklara ait. Müberra, bak ne yaparsan onu görür çocuk, gördün mü? Yavaş. Yavaş. Arkanda Müberra var Kürşat. Yavaş. Ya Müberra. Anneciğim dikkat et, anneciğim dikkat et. Çok dikkat, çok dikkat. Yavaş anneciğim. Hayır Kürşat, çok yavaş Kadircan. Burası bayağı soğuk esmeye başladı arkadaşlar. Rüzgarın sesini duyun. Kürşat bak o üstünde şey var, kafana çarpar. Müberra. Müberra abi sana vurdu Müberra, hayırdır? Sallama Kadir. Tamam mı? Hoppa. Hadi.
Abi.
Abisi birazcık salla Müberra'yı.
Abi.
Heh. Kürşat. Senin Kadircan Müberra'yı salla.
Beni de sallasana.
E, ne yapayım, gitti şimdi.
Abi beni de salla.
Kürşat orayı sen karşıya geçemezsin. Mümkün değil.
Abi beni de salla.
Mümkün değil, geçemezsin. Bak o çocuk geçecek belki de. Hadi. Bak şimdi bak o çocuk geçti Kürşat.
Abi.
Ha maşallah.
Anne iskelet iskelet ne anlatıyorsun?
Olsun, herkesin kollarına göredir vücudunun ağırlığı. Bravo sana. Bak ötekisi de geçti.
Tamam bırak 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 bırak.
Bravo. <laughs> Bravo. Bakın arkadaşlar o iki çocuk geçti orayı.
Arkadaşlar.
Birisi top attı bize. Ha, bu esmer yakışıklı atmış bize topu. Kürşat bıraksana. Ee, Kürşat Bey. Kadircan her zamanki gibi her yerde kavga ediyorlar, tartışıyorlar arkadaşlar. Zaten pek çok videomuzda izlemişsinizdir.
Bir kere ben de deneyeceğim.
Kürşat top buldu yine. He? Yo yo geçem. Hadi Kadircan. Hadi Kadircan. Bu ilk olabilir. Kadircan, Kadircan. Haydi Kadir. Haydi Kadir, bravo. Bravo Kadir sana, bravo. Gel, gördün mü Kürşat? Üşüdün mü annem? Haydi.
Bravo sana Kadir. Sıra sende Kürşat. Hadi Kürşat. Hadi Kürşat. Hadi Kürşat. Hadi. Yok. Oğlum oradan aşağıya düşersin. Hadi. Ama düşersen burnunu başını bir yerini vurursun yere.
Ya ellerim.
Hadi Kürşat sıra sende. Başla.
Uf yaptım.
Bacaklarını tutma. Bacaklarını tutma.
Ama nasıl geçti?
Evet Kadircan geçti. Bakın arkadaşlar bu çocuklar öğrenmiş geçe geçe. Kadir yavaş annem. Anneciğim yavaş yavaş düşmesin. Hadi Kürşat.
Yok koltuk.
Geçemedin. Sizi tebrik ederim. Aferin size. Bak şimdi bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Çocuk kendini böyle sıkıyor vücudunu. Bak vücudunu sıktığı için.
Ya.
Böyle vücudunu sıktığı için böyle kastı. Kadircan yavaş annem. Bak böyle kendini kastığı için. Böyle kendini kastı çocuk kastı. Kadircan kendini kas. Kas kendini Kadir. Bak Kadircan öğrendi. Bravo. Bravo. Kadircan hadi sakın pes etme <laughs> Kadircan Kadircan. Kürşat kendi vücudunu kas. Kas Kürşat. Kas. Kas Kürşat. Aferin <laughs> gayret. Kas Kürşat.
Çünkü ben ondan sonraki gelmiyor.
Alışacaksın alışacaksın. Alışman lazım. Bak onlar geçe geçe öğrenmiş. Bak bak vücudunu kas Kadircan. Vücudunu kas. Olmadı. Az önce yaptın ama. Düşersin yavaş oğlum. Kürşat o yaptığın hiç hoş bir hareket değil. Bak buradaki çocuklara kötü örnek olursun. Duydun mu oğlum? Tamam. Hadi son defa çekiyorum. Hadi Kürşat. Kadircan geçti bir kez.
Hadi.
Hadi Kadircan haydi haydi. Kendini kas. Vücudunu kas Kadir, vücudunu kas. Hadi Kadir. Hadi Kadir. Ay son bir tane. Son bir tane kalmıştı. Son bir tane.
Ya serçe parmağım dışına kal.
Hadi Kürşat. Hadi Kürşat.
İstediğin bakalım maç yapacağız mı?
Hadi kendini böyle kas. Vücudunu kas Kürşat. Vücudunu kasarak.
Ya
Hadi vücudunu kas. Kas kendini kas. <laughs>
Ya elim kayıyor.
Tamam gelin o zaman bu tarafa. Müberra. Kızım tersten binme. Gel.
Anne.
Heh.
Anne bir kere daha bineceğim. Ama az önce geçtim geri alayım.
Hadi son bir kez. Hadi son bir kez. Hadi Kürşat. Hadi Kadir. Hadi Kadir. Olmadı şimdi birini. Hadi. Hadi. Hadi Kadir. Hadi Kadir.
Hadi Kürşat son. Haydi, haydi, haydi. Haydi Kürşat. Haydi Kürşat. Biraz daha.
Aa, elim kayıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
En fazla. En fazla durma, dur. Hadi Kadir.